Zümrüdüanka'nın yıldızı Ceren Yılmaz koronayı atlattı ama kötü bir izi kaldı. Fox T V ekranında Ocak başında yayından kaldırılan Zümrüdüanka dizisinde Alp Navruz ile birlikte başrolde yer alan ünlü oyuncu Ceren Yılmaz, geçtiğimiz haftalarda koronavirüs testinin pozitif çıkmasıyla sarsılmıştı. Oyuncu sadece kendisini değil ailesinde de bazı akrabaları ile birlikte koronavirüse yakalandıklarını, nasıl kaptıklarını hiç anlamadıklarını söyledi. Ceren Yılmaz röportajında koronavirüs konusunda herkesin abarttığını söylediğini ama hastalığa yakalandıktan sonra yaşadıkları sonrasında çok zor bir hastalık olduğunu da gördüğünü açıkladı. Ünlü oyuncu koronaya yakalandıktan sonra ateşi kırk derecelere çıkınca hastaneye de giderek tedavisine bir süre hastanede devam ettirdi. Ceren Yılmaz koronavirüsü atlattığını ama izlerinin ise kaldığını vurgulayarak yaşadığı sıkıntıları şu sözlerle ifade etti. kırk derece ateşle yattım. Hastanede yatmak zorunda kaldım ama bütün ev olarak olduğum için sonrasında eve çıktım. Evde devam ettim karantinaya. Karantina biteli bir hafta oldu ama karantina bittikten sonra da bir hafta hiç çıkmadım. Ablam, eniştem hep birlikteydim. Onlar da pozitif çıktı. Nerede çıktığını hiç bilmiyoruz. Ondan önceki süreçte dört beş gün hep evdeydim. Gezerken olmadı, evdeyken oldu. Bu sıralarda ciddi bir baş ağrısı şikayeti bulunan oyuncu, migreni olan insanları şimdi anlamaya başladım. Bir de yorgunluk. on kilometre yürüyüp normal şekilde eve dönerdim. Şu anda bir kilometreden sonra yoruluyorum. Acaba mı oluyor dedi.